Güneşim oldun. Huysuz, kararsız, bahtsız nasıl olur insan? Nasıl kendini yer? Bir kurdun ağacın bedenini yediği gibi. Acının kurdu insafsızdır. Kalleş ve gaddardır. Sevecen gönüller sevgi dolu. Pamuk gibi yumuşak. Sevginin olduğu yerde huzursuzluk kaybeder. Kazanır aşk. İsterken yaşamı, isterken sevgiyi damla damla gelir. Sonra birikir, birikir, taşar yerinden sel olur. Artık coşkudasın. İçin içine sığmaz, sevgi içinde yel olur. Acıya dur dersin, uzak dur dersin. Sevgiyle birliktelik gelir. Esen sevda elleri içinde kaybolasın gelir sana. Korkmadan dalarsın en derin, serin ummana. Dikersin en güzel gülleri gönüllerin gül bahçesine. Sığmaz hiçbir yanın ne güne ne asırlara. Dikenli tellerle çevrili bahçelerin kök sarmaşıkları. Kendine kalsın çiçekleri. Kendine kalsın şamdanlıkları. Azabın çelik kapılarının bir bir kırılır kilitleri. Sevdanın ışığında şafak sökerken özgür kalır insanın umutları. Özgür kalır yarınlara temiz pak sevda. Özgür kalır insanın insana değer verdiği dünya. Güneşim oldun. Bir kere aşk ile sevmişem seni, vız gelir dünya. Süleyman Karasu, Güneşim oldun.